Merhaba arkadaşlar, ben Rengarenk Memleketim eTwinning proje öğrencisi Tuğba. Şimdi sizlere yaprak sarmasının iç harcını, iç harcını göstereceğim. Ee, ilk önce e, malzemelerimizi tanıtıyorum. Bir bardak, bir su bar, bir çay bardağı yağ, iki kaşık, iki kaşık salça, e, soğan ve sarımsak, e, pirinç ve bulgur, e, baharatlarımız ve bir de su. E, ilk önce ısıtılmış tavamıza e, bir, su, bir çay bardağı yağımızı ilave ediyoruz. Ee, onun üzeri, onun üzerine iki kaşık salçamızı ilave ediyoruz ve onun üzerine de soğan ve sarımsağımızı ilave edip karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra içine bulgurumuzu ve pirincimizi döküyoruz ve onun üzerine baharatlarımızı döküp suyla karıştırıyoruz. Ondan sonra e, yaprağımız, ondan sonra yaprağımızın iç harcı hazır olmuş oluyor. Ve şimdi yaprağımızı sarmaya geçiyoruz.
Arkadaşlar yaprağımızı iç harcını aldıktan sonra sarmaya geçiyoruz. Ee, isteyen elle de sarılabilir, isteyen poşetle sarılabilir. Ben poşetle daha kolay sarıldığı için böyle sarıyorum. Ve şimdi e, iç harcını yaprağımızın üzerine koyuyoruz. Ve yaprağımızın bu üzerindeki şeyi kapatıyoruz böyle ve kenarlarındakini de kapatıyoruz. Aşağıdaki kalacak. Ve şimdi böyle yapıp poşetimize koyuyoruz ve asıp, asıp tutma yaprağımız hazır oluyor. Ve işte yaprağımız hazır.
Ve işte yaprağımızın son hali.